Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyorum. Evet, bugün arkadaşlar evimi yaptım. Yani bayağı demir, evet anladınız siz siz. <laughs> Oyunu bitirdim. <laughs> Öyle. Bu, bu, bu. Neyse arkadaşlar, biz işimize bakalım. Evet arkadaşlar, öncelikle ben oyunu bitirmedim. Şaka yaptım. Evet arkadaşlar, ben burayı düzledim bayağı falan filan. Oraya şey sınırsız su yaptım. Yani iki tane kova yeter. Az isterseniz bir tane kova alıp hop yaparsınız. Evet, biz evimizi bir gezelim. Yani biraz garip. Evet, biraz garip. Yani ne var ki bunda? Hop. Oo, bu en nadir şey. Gel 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 kes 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 gel kes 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 gel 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 gel. Gel sen sen gel sen sen. Gel. Attım. Bak. Bak orada. Hop hop hadi büyü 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 büyü. Allah belanı. Dun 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 dun. Allah belanı. Oo, yirmi altı tane daha var. Oo. <laughs> e, benim yirmiden fazla demirim yok. Evet, öyle. Arkadaş bay bay. <laughs> Öncelikle açlık sorunumu gidermem lazım. O yüzden çiftçilik olma lazım. Evet, her şeyi yaptım. Evimi yaptım değil mi? Demir setimi yaptım. Bu çok basitti. Demir setimi nasıl hızlı mı yaptın? <clears throat> Arkamda gördünüz değil mi? Evet, orada. Yani ondan yaptım. Çok basit. Siz de yapabilirsiniz. <laughs> Başlayalım. Evet. Şimdi açlıklığımız bayağı kötü olduğu için artık koşamıyoruz. Bu yüzden de çok kötü olur. Tamam, öncelikle bir tane çapa çapa nasıl yapılıyor lan? Evet, çapayı bildik. Dur, tamam. Evet, biz şimdi oyunumuza devam edelim. İki saniyelik işim çıktı. on dakika sonra zaten bitiyor oyun yani. Ben buraya kovamı alayım önce önce. Sonra Bunu alayım işte, ne yap. Aa! Tamam. Tak. Burası artık. Burası ee, boş ver. Tak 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 tak. Tak. Hmm, lezzetli. Şöyle yapacağım. Evet, böyle. Bence bu kadar yeter. Hop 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 hop. Ve soyumuz nerede mi? Tak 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 tak. Ta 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 tan. Ve ben bir tane daha da kova kassam. Şöyle. Ee, tamam. Lan hayır. Dur. O, o, o çok güzel mantıktı lan. <laughs> Ama bunlar bozuluyor. Neyse biz böyle yaptık. Ama şunları da bir atı atalım. Gel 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 gel. Hop. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Kaç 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 kaç. Tak tak. Tak tak. Tamam. Şimdi doldurulur. Tohumlu bir yer. İlk defa yaptım. <laughs> Evet, bunu evine de yaptım. Koşamıyorum ki. Şöyle shift shift bir iki üç dört. dört tane. bir çıkmadı. bir iki iki hadi üç dört. Şansa bak. Evet arkadaşlar, şimdi bunları attık. Tamam. Ve burada bitti. Hadi bay bay.